Episode dergi sunar. Yasemin Şefik'le Mevzu Aşk.
Anda yanımda öyle bir ikili var ki başından beri konuşmadık, programda konuşacağız dedim. Çünkü büyüsü kaçmasın.
Evet. Aynen öyle.
Siz benim için çok ilginç adamlarsınız aslında da oralara kadar gireceğiz biliyorsunuz. Ben eski radyocuyum. Siz de eski şarkıcılarsınız.
Ha, evet doğru.
<laughs> Kaç yıl oldu ya? Benimki çok oldu, onu söyleyeyim.
Kaç yıl oldu? Bizimki 96 demek
16.
96.
ki 29 sene olmuş.
29 sene, wow.
Yaşlanmışız.
Ya tatlı olduk, yaşlanmadık. Öyle
Yok.
Evet, öyle diyelim.
demeyelim.
İyi yaş,
Öyle.
Demlendik, demlendik.
bence güzel yaş aldık diyelim.
<laughs>
Demlendik.
Güzel yaş aldık.
O günden bugüne. Ya siz şimdi tabii kardeşsiniz, çok sanatseven adamlarsınız. Onun dışında da muhtemelen bir sürü ticaret ve bir sürü şeyle uğraştınız bu kadar yıl
Evet, evet,
Evet, evet,
içinde ama
evet.
evet.
96'ya dönelim, ilk şarkıyı bir konuşalım. Ondan sonra da bugüne bir gelelim, ne oluyor? O günkü duygunuz neydi yaparken? Çünkü şu an bakınca çok cool iş.
O zamanki duygu da sanatı sevmekti,
Evet, doğru.
Aha.
müziği sevmekti. O zaman popüler kültürün önemli de bir şeyiydi müzik.
Hı hı.
96'lı yıllar önemli yıllardı.
Evet, çok iyi müzik vardı, evet.
Ve şöyle bir şeydi zaten, biz direkt bir albüm yapmadık. Biz 4-5 sene gece kulüplerinde canlı performans yaptık.
Hı hı.
Ondan sonra albüme başladık. Ama şöyle bir şey var. Şimdi bizim çocukluk tarafını çok kişi bilmediği için biz ortaokulda mandolin çalıyorduk, flüt çalıyorduk.
Tabii ki.
Mesela yabancı şarkıları ezberlerdik Hüseyin'le, kayıt alırdık.
Hı hı. O zaman internet yok arkadaşlar. Yakalayacağız, bulacağız, kaseti çekeceğiz değil mi?
O zaman çok
Evet, evet, evet.
Evet.
zor.
Hı hı.
Yani öyle zaten öyle bir kaset var.
CD yok, yalnızca kaset vardı.
O da her evde yok.
Evet. Tabii. O da var.
Her evde yok.
Hı hı.
Hatta bizim bir abimiz vardı. Askeri okulda okuyordu ve İngilizcesi çok iyiydi. O yüzden onun yazın gelmesini beklerdi ki İngilizce şarkıları beraber söyleyelim diye.
Of, çok iyi.
Ya şimdi mesela bunları aslında bu arka tarafı insanlar bilmiyor. Hani ya işte çocuklar çıktı, işte bir albüm yaptılar diye düşünüyorlar.
Evet. Hı hı.
Ama çocukluktan gelen aslında bir sevgiyle, yani sevgi tomurcuğu diyeyim, onu suluya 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 sonrasında çiçek açtı.
Ama şey de vardı ya, bu biraz espri olacak ama 90'larda albüm olmayana kız da vermiyorlardı ya.
<laughs>
Ya <laughs>
Dedik evde kalırız diye. Dedik ki albüm yapalım ki evde kalmayalım.
Evet.
Oo, işte şov şimdi başladı.
Kalmadık ama.
Kalmadık ama tabii.
Evet, kalmadık.
Yalnız şu an beni Filiz aradı, dedi ki Cevahir kardeş ya şaka yapıyorsun dedim. Çünkü ben sizi seviyordum. Şey olarak da seviyordum. Müzik olarak da seviyordum.
Evet.
Mesela şu an 2025'te bu ikili o yaşta olup yapsaydı bugün bayağı yakıyordunuz orada.
Bak diyorsun.
Diyorum.
Çok teşekkür ederim. Biz de seni çok seviyorduk.
<laughs> Ya.
İtiraf edelim bugün.
<laughs>
Ya gerçekten keyifli zamanlardı.
Aha.
Çok da iyi tepkiler gelmişti o zaman. Zaten sürdü de yani 96'da başladık ama biz 2002'ye kadar şey oldu.
Tabii tabii tabii.
Yani 3 klip oldu. Ondan sonra biz gece çalışmalarına, yani kulüp çalışmalarına devam ettik.
Hı hı.
2002'de kurumsal hayata başladık.
Hah. İşte orayı istiyorum şimdi.
İşte evet, onu da Hüseyin.
Kendi reklam ajansımızı açtık.
Yes.
Çünkü Cevahir'in eğitimi de reklamcılık üzerineydi.
Hı hı.
Benim de turizm işletmeydi. Ne alakası var diyeceksin.
Yo, çok bağlantılı bayağı. Hı hı.
Bağlantılı ama bağlantısı ne olabilir? Neyse, sen öyle diyorsan öyledir.
<laughs> Mekansal, tanıtı, yani her şey olabilir.
Mekansa
Kültürel.
Evet.
olabilir. Ama bizim içimizdeki o üretme süreci, çünkü reklamcılık da aslında sanata dahil bir kol.
Hı hı.
7 sanat arasında sayılmıyor ama bence sayılması 8. sanat olarak eklenebilir. Sinemadan sonra gelebilir. Çünkü o da bir üretkenlik, fikir yaratım süreci gerektiren ki bizim içimizde de var olan bir duyguydu o.
Evet.
Ve Cevahir'le önce 1,5-2 sene başka bir holdingin reklam bölümünde çalıştıktan sonra kendi ajansımızı kurmaya
Tabii tabii.
Hı hı.
karar verdik ve iyi ki de kurmuşuz. Halen devam ediyor.
Hı hı.
23 yıl oldu. Türkiye'nin önde gelen birçok firmasına kreatif anlamda danışmanlık yaptık. Halen devam ediyoruz. Birçok markanın oluşum sürecinde, var olma sürecinde yer aldık. Bu da ayrı bir haz. Çünkü yoldan geçerken veya işte televizyonda reklamını gördüğünüz markaların var olmasında senin de çorbada birazcık tuzun olması insanı mutlu eden, ticaretin dışında haz veren bir durum.
Siz kaos seviyorsunuz, ben anladım.
Üretmeyi seviyoruz yani.
Evet ama kaosu da seviyorsunuz. Yani oldu, olmadı, bilmem ne başı.
Evet, evet, evet.
Aa, çok güzel bir şey bu.
Evet, evet, evet.
Üretmek öyle bir şey çünkü.
Evet, evet, evet. Ya biz tempolu hayatı seviyoruz diyelim.
Hı hı.
Evet. Ritmi seviyoruz.
Ritmi seviyoruz. Zaten Oğlak Burcu'yuz.
Hı hı. <laughs>
Oğlak Burcu durmaz, çalışır, çalışkandır, disiplinlidir. Vazgeçmez, sabreder, hedef koyar. Hedefe giderken tüm engelleri yıkabilir. Onun için olmaz diye bir şey yoktur. Olabilecek şeyler vardır. Oldurulabilecek şeyler vardır.
Tabii bu karakterlerinizde de var. Zaten burca bağlamayalım şimdi yani.
Tabii tabii. Tabii ki.
Tabii karakterlerimize de var ama burçların da etkisi olduğunu ben düşünüyorum.
Evet.
Yani karakterler de belki burçların bir şekilde yansımasıdır.
Olabilir tabii yani.
Hislerine güvenin en azından. Mesela bu çok önemli bir şey. Yani şayet o hissine güveniyorsan zaten o hayatla ilgili o riskleri de almaya zaten şey yapıyorsun.
Tabii canım, hazırsın yani bir şekilde.
Bu önemli bir şey ama hissine güvenmek, inanmak önemli bir şey bence.
Hı hı.
İşte o da Oğlak Burcu'nun önemli özelliği duygularına güvenmek, hislerine güvenmek.
Yani güvenmek, 6.
Mevzu burçlar oldu aşklardan bir an.
hissi yani %20 diyelim.
<laughs> Peki insanlar sizi gördüklerinde abi şarkı marka oraları hatırlar mı o jenerasyon? Yani bizim bulunduğumuz bölge yeniler bilmiyorlar.
Ya
Şöyle hatırlıyorlar, şöyle hatırlıyorlar. İş hayatında, mesela kurumsal hayatta diyeyim. Mesela biz bir toplantıya gittiğimizde hep şu oluyordu. Ya biz sizi nereden tanıyoruz ya? <laughs> Biz diyorduk ki oralara girmeyelim. Çünkü şeye başlıyordu hemen. Şu sorular gelmeye başlıyordu. Müziği niye bıraktınız?
Tabii.
İşte hangi şarkıydı ya? Ya ben o şarkıyı hatırlıyorum ya falan.
Ya tabii.
O zaman bizim oradaki olma sebebimiz şey oluyordu.
Tabii kırılmaya başlıyor konu, evet.
Kırılmaya başlıyordu.
biz orada evet,
Çünkü biz orada reklamcı kimliğiyle vardık.
Evet, evet, evet.
reklamcı kimliğimiz dışarıda kalıyordu. Biz de zaten ondan, yani biz de orada şarkıcılık kimliğinden aslında Derdimiz oydu. Ondan sıyrılmaktı.
Hı hı.
Ama tabii şöyle bir gerçek de var. Ne kadar sıyrılmak istesen de ortada bir gerçek var. O da güzel bir gerçek. Bazen hoşumuza gitmiyor muydu? Gidiyordu tabii.
Tabii canım yani.
Yani reklam işi almak için görüşmeye gidiyorsunuz.
<chuckles>
Yani seni daha önceden seyretmiş, sana hayran olmuş insanlar seninle aynı masada oturuyorlar.
Hı hı.
Ha, bize bu avantaj sağladı mı? Bazı yerlerde tabii ki sağladı.
Bazı yerlerde dezavantaja sağladı.
Tabii gıcık olan da olmuştur ya, bu ya iki tane yakışık yani.
Kesinlikle. Ya mesela bir tane bir markanın kurumsal iletişim direktörü geldi o an dedi ki ya sen yani işi vermedi biz onlar olduğumuz için.
<laughs> Ha, anladım.
Yani mesela bazı o şey de yapıyor.
Hı, küçük gördü yani resmen.
Küçük görme değil. Orada başka bir egoya giriyor. Yani bak kim geldi benden benle şey yapmaya?
Anladım. Anladım.
Bu adamlar dönemin meşhur adamları geldi.
Hı hı.
Ama şu anda ben onlarla işte aynı masadayım ve işveren tarafındayım mesela.
Aynı masadayım.
Ya bir de şöyle de bakıyor olabilirler yani bence. Onun yanında şunu da koymak gerekiyor. İşte onu biz aslında bir iki senede zor kırdık. İşte bunlar popüler kimliklerdi, şarkıcılardı.
Hı hı.
Sosyal çevreleri yüksek. Bir reklamcılık oynamak için bir reklam ajansı açmışlar. Yani reklam ajansı açmak, o işlerde olmak böyle hem popüler hem de daha kolay gibi algılanır ya, aslında hiç değil. Bizi o konuda vasıflı ilk etapta görmediler. Ama tabii biz onu sonraki yaptığımız işlerle kırdık ve reklamcılık sektöründe de kendimize yer edindik.
Müthiş.
Yoksa bu kadar sürmezdi 23 senedir.
Ya mümkün değil, öyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ne olur yani.
Ve önemli markalar.
<chuckles>
Yani şu anda zikret.
Kurtlar sofrası bir de yani.
Evet.
Tabii her sektörün en ağır noktaları bundan bir tanesi reklam dünyası.
Reklam. Evet.
Peki şimdi geldik yıl 2025 sonlarına doğru geliyoruz hatta.
Evet.
Ve siz bizim karşımıza bambaşka bir şeyle çıkacaksınız.
Aslında şöyle 2024'te çıktık.
Ama şu an benim programımda 2020...
Aha öyle, öyle, öyle tamam.
O zaman geçen sene niye yapmadın derler adama.
<laughs>
Evet.
Evet, geçen sene ben sizi niye koşturmadım peşinizden? Bunu düşüneceğim. Bunu ben ayrıca düşüneceğim.
Düşün.
Bunu nasıl kaçırmışım?
Düşün, düşün. <laughs> Zaman makinesi dönüp olabilir öyle.
<chuckles> Ben aşık oldum herhalde. Bir yıl bir şey oldu bana. Ben böyle... <laughs>
O affettik seni, aşk güzel bir şeydir.
<laughs>
Sebebin
Ya.
Evet, evet.
buysa hiç sorun yok.
Bir de seni seviyoruz biz 90'lı yıllardan.
Anlaştık işte bu. Ya ben de sizi seviyorum.
<laughs>
Gerçekten ne oldu da sahne başladı?
Şöyle ya aslında bu da içte olan bir şey. Mesela biz yine çocukluğumuza döneceğim.
Hı hı.
Mesela biz çocukluğumuzda evimizin arkasına, o zaman Fatsa'da büyüdük. Biz küçük bir kasabada büyüdük.
Hı hı.
Evimizin müstakil evlerde hep orada. Evimizin arkasına perde gererdik. 25 kuruşa tiyatro oynardık.
Bunlar ticaret de yapıyorlar bak ya sadece.
Yani ticaret derken o da tadı tabii ki canım.
<laughs> Tabii ki.
Emeğin karşılığı.
<chuckles>
Yani şey değil. Yani o sanatın hani belki de öyle bir ailede yetişmek, öyle bir ailenin içerisinde olmak, küçük bir yerde işte üretkenliğini bunlarla şey yapmak.
Hı hı.
Hatta şey diyorduk, 50 kuruş veriyorlardı. Para üstü yoktu size diyorduk 25 kuruş daha oynayalım.
25 kuruşluk daha diyorduk.
Ha üstünü de vermiyor, oynamaya devam.
<laughs> Hayır.
Ama güzel güzel kafaymış, evet.
Evet diyorduk 25 kuruşluk
Ya ama
Burada da
daha oynayalım.
doğaçlama.
geçerli mi bu biletleri alayım yani?
Yok yok burada yok. Keşke
<laughs>
Burada yok.
olsa. Bu şöyle oldu. Geçen sene biz 2024'te biz bu arada bir çok yani Dramatik bir şey ama biz bir hani annemin hastalığı oldu.
Hı hı.
Annemi kaybettik falan 2 sene önce.
Başınız sağ olsun. Hı hı.
Hani öyle bir süreçten geçtik pandemi sonrası.
Hı hı, hı.
Ve hayatta bizi böyle birazcık nasıl söyleyeyim demoralize olduğumuz, gardımızın düştüğü zamanlardı.
Evet.
O zaman zaten biz reklamcı olduğumuz için bütün reklamın kreatif sürecinde metinleri biz yazıyoruz.
Evet.
Yani ajansın patronundan çok ajansın kreatif tarafını yöneten de kişilerdik.
Siz takımın içinde olmaya devam ettiniz hep.
Tabii.
Zaten o şöyle biz çalıştığımız yani sektörde de o işi yaptığımız için ajansta patron tarafı tamam ama kreatif taraf, çünkü üretmeye kendi şeyimize devam etmek için bu ajansı kurduk.
Güzel. Hı hı. Hı hı.
Yani günah ile sevabını kendi üzerimize almak için kurduk.
Hı hı.
O zaman zaten hep kenara atıyorduk ikiz hikayelerini, ikiz anılarını.
Aha.
Sonra dedik ya biz bunları niye sahneye taşımıyoruz? Önce düşündüğümüz daha simple bir şeydi. Yani gece bir yerde bunu yapmaktı.
Hı hı.
Hem de şarkıyı da içine koyup yani da kabare, varyete gibi.
A, güzel, varyete gibi. Evet. Hı hı. Hı hı.
Hatta sonra biri bize teklif de yaptı. Dedi ki ya size böyle bir şey yazayım mı dedi.
Hı hı.
Ama onu şimdi biraz daha ileri zamana belki şey yapıyoruz. Yani güzel olabilir aslında.
Neden olmasın? Evet.
Yazdık bir hikaye ve bayağı bir süreci oldu onun. Yani çok uzun bir süreç. Yazdık, çöpe attık. Birisi geldi yazdı, onu çöpe attık. Bir tane daha oldu, çöpe attık. Sonra dedik ki tamam bu oldu dedik. Ve sonrasında Hüseyin anlatsın.
Hüseyin, provalara başladınız tabii hemen.
Evet, provalara başladık. Kendimize bir yönetmen Gökhan Soykök'ü bulduk.
Hı hı.
Amatör ruhla yapılan profesyonel bir işti.
Hı hı.
Ve geçen senenin yine Eylül-Ekim yani tiyatro sezonunun başında sahneledik ve geçen sene bu ilk oyunumuzu, İkizi Birden oyununu 24 tane yerde oynadık.
Çok iyi.
Güzel de tepkiler aldık ve ondan sonra sezon bitti. Dedik ki biz bu çıtayı biraz yükseltmemiz gerekiyor. Yani bunu amatör ruhla profesyonel bir şekilde değil, profesyonel bir ruhla profesyonel şekilde yapmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Ve burada bir tiyatro oyununda gerçekten ki bizden hani şöyle bir gerçek var. Selebriti, tiyatroda selebritik insanlar olmadığımız için ne yapmamız lazım?
Hı hı.
Yazarı ve yönetmeni daha bu konuda güçlü tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Biz komedi yapmak istiyorduk. Komedide kim var, kim var diye düşündüğümüzde bir arkadaşımız neden Gani Müjde yazmıyor dedi. <laughs> Yani <laughs> dedik ki ya Gani Müjde yazar mı acaba ya, ne yapsak?
E, tabii Gani abi. <chuckles> Sevgiler. <laughs>
Sonra
Ve tiyatro yazmamış.
Ha ha.
şimdiye kadar yazmamış. Tabii ki birçok güzel eser yazmış. İnsanların kahkahadan yıkıldığı eserler yazmış. Ya Gani abi yazar mı eder mi? Onunla buluştuk bir şekilde. Onu ikna ettik yazmaya. Geldi bizi seyretti. Sonra fikir birliğine vardık. Oraları kısa keseceğim. Yazdı. Dedik ki abi bunu yazman yeterli değil. Bu çocuğu öksüz bırakma. Gel bunu bir de yönet.
Gerçekten oralara kadar öyle vardı.
Evet. Evet.
<chuckles>
Evet, öyle ısrar ettik.
Yok dedi, ben tatildeyim, Bodrum'dayım, nasıl yöneteceğim abi dedim. Biz çalışırız, videolar göndeririz, canlı bağlantı, canlı dedik prova yaparız falan.
Hı hı. Evet.
Ofisinde prova yaptık iki kere önünde.
Evet.
A, çok iyi. İşte şey gibi çocuk sınavdaymış gibi değil mi?
Evet.
Aynen öyleydi ama bak
Evet.
Yani
bravo, çok doğru bir
<chuckles>
Gani Müjde'nin önünde yani aslında bak Geçen gün biz bir programa katıldık, televizyon
kelime söyledin.
Hı hı.
programına. Konusu başarı hikayeleriydi. Orada da şunu söyledim ya, başarı hikayesi kişinin neyle ölçtüğüne bağlı. Yani bize şunu mu soruyorsunuz? Çünkü çok para kazanmanın sonucunda kim durumu başarı hikayesi? Yoksa her insanın kendine göre bir başarı hikayesi vardır.
Evet.
Bize göre Aynı Çatı Altında adlı tiyatro eserini Gani Müjde'nin yazıp yönetmesi ve bunu sahnelemek de büyük bir başarı hikayesi.
Hı hı. Evet, kıstas para değil.
Ona yazdırmak, ona yönettirmek, onun karşısında bu sınavdan geçebilmek, sonra tabii ki seyirciden premierde o alkış alabilmek.
Hı hı.
Bana göre bu da başarı hikayesi. Yani üçüncü oyunda daha çok bilet satman tabii ki o ticari bir durum ama bunu manevi olarak başarmak da başarı hikayesi.
Hı hı.
Şunun için söyledim bunu. Gerçekten insanın, Gani abiye de onu söylemiştik ilk karşılaştığımızda. Abi şu anda inan çok enteresan bir durum yaşıyoruz. Filmlerini seyrettiğimiz, dizilerinde kahkaha attığımız bir insanla konuşuyoruz. Hatta abi yazmasan da olur demiştim ona.
Evet.
Ama yazman gerekiyor dedim sonra da. <laughs> Ama dedim yani bu bizim hayalimizdi. Yani bana biri sorduğunda başarmak için bir insana ne tavsiyesi verirsin dedim de ki bunu kitaplardan hep okuyoruz. Vazgeçme, sabret, hayalinin peşinden koş diye okurduk ya.
Hı hı.
Gerçekten öyleymiş.
Öyle.
Ve biz Gani Müjde'ye de bunu yaparak başardık.
Hatta o şöyle bir cevap verdi bize o gün. Siz de kendinize çok haksızlık ediyorsunuz dedi. Yani şöyle, hani sadece burada Gani Müjde olarak değil, ben de sizi bu taraftan baktığımda yani bu noktada benim karşımda bunu söylüyorsunuz.
Hı hı.
Heyecanınız dedi.
Evet, inanmışlığınız ve oyunu izledikten sonraki oyundaki performansınız.
Hı hı.
Yani o zamanki yani siz de sıfırdan benim karşıma gelmediniz. O yüzden kendinize haksızlık etmeyin.
Hazır, evet.
Zaten bir oyunu sahnelemek, bir tane oyun yaptık ki biz bir sene önce.
Evet.
Onu yapmak bile benim gözümde büyük bir başarı dedi.
Ve çok büyük bir Gani Müjde alıştırması yapmışsınız aslında o bir sene boyunca da bir taraftan da.
O olmasaydı Gani Müjde olmayacaktı, öyle düşün.
Evet, evet, evet. Evet.
Ya, evet, belli, evet, bazı şeyler şeyle tesadüf değil, evet.
Tesadüf değil yani ama bunu yapmak gerekiyordu. O zaman ben tamam Hüseyin'e Cevahir, sen o, evet.
Şansa hazır olmak.
Evet.
Şansa hazırdık.
Evet.
Ve o şansımızı da iyi kullandık.
Evet.
Gani abi açısından, Gani Müjde açısından.
Evet, o konuda doğru söylüyorsunuz ve sizin elinizde çok büyük bir materyal var, yani bir kişi var. Siz hiç onu yıllarca konu etmediniz. Kadir İnanır.
Kadir, evet.
Dayınız ve onun tatlı yeğenlerisiniz.
Evet. Evet. Evet.
Asla bu sizin için biz onun yeğeniyiz. Böyle hiç şu anda da mesela hep kendi hikayenizi anlatıyorsunuz.
Hiçbir zaman demedik. Hiçbir zaman hiç demedik ve şu da var. Gurur duymak başka bir şey. Mesela her şeyde sorduklarında önce bize konuşalım, oyunu konuşalım.
Ha, bizi bir anlatın, evet.
Kadir dayım, Kadir İnanır'ı sinemacı olarak, Türkiye'nin en önemli aktörü olarak zaten bizim şey yapmamı, anlatmamıza gerek yok ki Türkiye dünya anlatıyor.
Hı hı. Tabii canım. <chuckles>
Ya biz tabii dayımız olduğu için gurur duyuyoruz.
Hı hı.
Ama biz o bizim dayımız öncelikle.
Evet.
Anlat bak, arada bir fark var.
Evet.
Birisi için Türk sinemasının Önemli bir karakteri, jönü ama bazıları için yine dayı.
Jönü. Hı hı. Hı hı.
Çünkü dayı derler ona.
Tabii tabii.
Herkes dayı der.
<chuckles> Ama bizim gerçek dayımız.
Yani gazeteciler de ama bizim dayımız.
Yani. <laughs>
Yani o yüzden Kadir dayım hani önce bir dayı olarak yaklaştığımız için oradaki daha manevi duygular bizdeki ön plana çıkan.
Hı hı.
Kadir dayım için de geçerli, Soner için de geçerli, Levent için de, rahmetli Erdoğan dayım için de futbolcu, Allah rahmet eylesin.
Evet. Evet. Soner de arkadaşım da, o da müthiş, evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Sizin ailede herkes böyle ilginç ha.
Yani bizim genler, evet.
Evet, öyle bir genetik yapısı var.
Hı hı.
O yüzden Kadir dayım, bak bunu çok açık söyleyeceğim.
Hı.
Ve Kadir dayım bize bir gün öyle masada, biliyor musun? Önemli kişiler oturuyor. Ya 14 yaşında biz İstanbul'a Kabataş Erkek Lisesi'ne geldik, yatılı okula.
Hı hı. Evet.
14 yaş nedir ki? Anadolu'dan gelmişsin. Düşün 14 yaş ya.
Minnoşsun, evet.
Ve dedi şu anda dedi o zaman önlük yap.
17 yaşında popüler modellik yaparak bu camianın içerisine girdik
Hı hı.
Girdiler.
ki o camiye müzik, işte gece hayatı,
Evet.
Hı hı, hı hı.
her şey var işin içinde.
Bir telefon gelmedi bana dedi. Yani yeğenlerin şurada şu yanlışı yaptı.
Hı hı.
Bir gün beni karakoldan aramadılar dedi.
Bak işte şu alamadılar.
Hani sonra
Yani
Aha.
gençlik var orada,
evet,
Her şey
yani
her şey olabilir.
olabilir tabii, ne olacak yani, evet.
İstanbul gece hayatının içine giriyorsun.
Modelsiniz, o dönemin popüler modellerisiniz.
Kavgalar, evet, kavgalar olabilir,
Öyleydik.
Hı hı.
dövüşler olabilir. Genç, sen de ergenlik çağının içinde bu işe başlıyorsun. Ama biz her zaman sorumluluğumuzu bildik ve o sorumluluğa, sırf kendimize karşı sorumluluktan bahsetmiyorum. Ailemizde var olan popüler insanların karşı bir sorumluluğumuz da olduğu için hep ona uygun davrandık.
Wow. Ama daha konu bitmedi.
Evet.
Şimdi dayıyı bir tarafa koyuyoruz, o önemli.
Aha.
Arkadaş siz ikizsiniz.
Evet.
Evet.
Hiç küstünüz mü?
<laughs> Küsmedi, ya küsmek değil de o.
<laughs>
Küstük ama o küskünlük en fazla 5-10 dakika sürer.
Ya çok tatlı işte bu, bunu istiyorum.
Yani küskünlük tabii ki biz
<chuckles>
İkizlerin
sürekli atışırız. Çünkü şu var. Aslında tek yumurta ikizleri şöyledir. İki beyin ama tek bir beynin çarpışması gibidir.
Hı hı.
Yani çoğu aslında sürekli biz üretiriz. Sürekli zaten içimizde üretme duygusu var. Hem de reklamcı kimliğimiz hem sanat da bir üretim aracıdır bence.
Hı hı.
Ve sürekli ürettiğin için sürekli çarpışır o fikirler ya. O fikirler her zaman aynı yola giremiyor, biliyor. Burada da zaman zaman bizim seslerimiz yükselebiliyor ama bu hiçbir zaman şöyle bir şey olmadı ama fiziksel bir yakınlaşmaya girmedi bu çatışma durumu.
Hı hı.
Birbirimize sesimizi yükselttiğimiz anlar oldu, çok olmuştur. Ama rahmetli annem hep şey derdi. Böyle araya girmek isteyenler olurdu bunları yaşarken.
Hı hı.
Sakın derdi.
Onlar 5 dakika <laughs>
5 dakika sonra onlar dedi yağlı bağlı kötü olan karı koca gibi aynı. <laughs> Karı koca arasında girilmez ya.
Aha. Evet.
İkiz arasına da girmeyin. Bırak onlar ne derdi varsa, ne problemi varsa onlar kendileri çözerler.
Biriniz üzülünce diğeri anlıyor mu bunu mesela, hissedebiliyor mu? Çok saçma bir soru olabilir ama.
tam Kemal Sunal filmi gibi değil ama olabiliyor. Yani şöyle Kemal Sunal filminde olduğu gibi yani orada ağlarsa o da ağlıyor mu, ona vurunca o da vuruyor mu, şey yaptığında öyle değil ama şu var, Hüseyin biraz önce ifade etti ya, bence duygular ve düşünceler ya işte o hani bir beynin ikiye yarısı gibi o duygularda da bence öyle.
<chuckles> Hı hı. Yok canım o kadar. Hı hı.
Şu mesela çok oluyor.
Diyelim ki ben geldim, sizle bir şey konuşuyorum.
Hı hı.
Hüseyin 10 dakika sonra gelip aynı şeyleri sana söyleyebilir.
Aha, o kadar benzer diyorsun.
Mesela Soner şöyle der mesela, çok o komedi olur evde. İşte ben konuşurum, Hüseyin gelip bak tamam ben dinledim, konuşmana gerek yok der.
<laughs> Çok iyiymiş.
Böyle yapar da. Evet, siz oraya gittiniz, o da oradan geldi.
<chuckles> Tamam.
Onun ben de böyle yaparım.
<laughs>
Cevahir mi geldi? Cevahir mi aradı seni?
Evet, direkt <laughs> çok iyiymiş.
O yüzden sadece birimizi arar bazı konularda.
Çok mantıklıymış ama.
İkimizi birden aramaz. Şey der, çünkü ikisi de aynı şeyi anlatacak.
Güzel. Siz bayağı çok şeysiniz ama böyle sıkı sıkı. Ya hiç ikiz olmasanız iyi dost olurmuşsunuz gibi gibi böyle şeyleriniz de var, noktalarınız da var.
Şöyle bir şey, sonuçta
Çünkü oyunda var ikiz mevzusu ya bir de hani.
Evet.
ya şu var, tabii biz zaten şimdi bu ikizliğin de avantajlarını yani şimdi ikiz olmak bir avantaj.
Evet. <chuckles> Evet.
Yani bir sempatiklik bir kere insanların gözünde.
Hı hı.
Sadece bizim için geçerlidir. Ben de yolda bir ikiz görsem seviyorum gidip.
Hı hı.
Hele ki bunlar tek yumurta ikizi ise. Yani seviyorum.
Okay.
O yüzden ikiz olmanın sempatikliğini biz sonuçta fiziksel şeyi de avantajları da her anlamda hem modellik zamanında kullandık hem müzik zamanı kullandık.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Hem kurumsal hayatta bile
Bununla barışıktınız ikiniz de. Aslında bütün mevzu o değil mi?
Ya bak
Evet.
Ya
kurumsal hayatta bile ne vardı biliyor musun? Çok önemli bir şey. Toplantıya ikimiz gittiğimizde alamadığımız iş yoktu. Çünkü adam böyle yapıyordu ya stereo gibi, stereo gibi bir oradan bir oradan bir oradan bir oradan.
<laughs>
Bir de insanlara keyifli geliyorduk. Yani mesela ikimiz işte böyle takım elbise giyip gidiyorsun.
Hı hı.
Tamam mı? Yani insanlar hele biraz da böyle hani güven yaratıyorsan alamadığımız iş olmuyordu.
Vay, çok değişik.
Yani bu avantaj, ikizliği kullanıyorduk. Tiyatroda ilk oyunda zaten bir ikiz hikayesi.
Evet.
Hikayesi avantajlı ama bu oyunda da avantaj çünkü Melek ve Şeytan'ı oynuyoruz ama Melek ve Şeytan ikiz.
Hı hı. Ya bak ama bu gerçi çok iyi bir metafor.
Evet.
Evet, ya mecazen de,
Evet, ya öyle
Çünkü
evet, evet öyle.
zaten öyle.
zaten iyilik ve kötülük de kardeş birbirinden ayrılmaz aslında.
Aha.
Yani her iyiliğin içinde kötülük, kötülüğün içinde iyilik de olabilir. Her hayırda bir şer, her şerde bir hayır vardır gibi. Yani iyilik, kötülük aslında çok birbirinden ayrılmayacak iki tane kavram ya.
Hı hı.
De soyut.
Yani ya onu aslında oyunda vurguluyoruz.
Evet.
Tabii bunu Gani Müjde'nin kaleminden komedi izliyorlar.
Olarak izleyeceksin. Ne zaman beyler bu oyunu izleyebiliyoruz? Nereden takip ederiz sizi?
Aynı çatı altında adlı Instagram hesabından, aynı çatı altında adlı Instagram hesabından programı görebiliyorlar.
Bütün programı görebiliyoruz oradan. Aha.
Premier çok güzel. Premier oldu.
Hı hı.
Bundan sonraki ilk oyun 16 Ekim Hop Sahne Bakırköy.
Köy.
Süper.
Ondan sonra İstanbul'daki oyun için söylüyorsak 1 Kasım Kartal Sahne, 24 Ekim
Evet. Güzel.
Tekirdağ,
Tekirdağ Yahya Kemal Beyatlı Kültür Merkezi, 5 Kasım
Hı hı. Hı hı.
Sakarya,
Sakarya Kale Sahne ve 6 Kasım Çankaya Sahne değil mi?
Ankara.
Evet.
Hayır, Ankara.
Ankara.
Ankara Çankaya Sahne. Şu andakiler bunlar ama devam edecek.
Devamı da sezon boyunca olacak.
Evet, bunlar ilk etaptakiler.
Çok teşekkür ederim. Hemen ilk oyuna geliyorum.
Bekliyoruz. Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Vallahi güzeldi. Şarkıya bakın ha, girin YouTube'a bakın. <laughs> Görüşürüz.